Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yaklaşık bir aydır tekrardan yokum. Bir önceki videoda söylediğim gibi. Açıklama yapmayacağım. Biliyorsunuz zaten ara ara video atıyordum. Şimdi artık yine söz vereceğim ama bir önceki videodaki anı hatırlayalım. Video atmıyorum. Yani video atmam gerekiyor. Atacağım, tamam. Elimden geleni yapacağım bu konuda. Bu sefer gerçekten video çekeceğim bundan sonra. Ara girmeyecek araya, merak etmeyin. Bunda gerçekten ciddiyim artık. Çünkü bir şeyleri ertelemekten vazgeçmek istiyorum. Sürekli video çekme olsun, günlük yaşantımda olan olaylar olsun erteliyorum. O yüzden artık ertelemek yok. Video çekmeye devam edeceğim. Daha çok emek vereceğim daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Ne durumdayım biraz kendimden bahsedeyim. Şu anda vize haftam var. Geçtiğimiz 2 gün boyunca Perşembe Cuma vardı. Bugün günlerden Cumartesi bu arada. 28 Kasım olması lazım. Evet. Saatlerimiz de 3.30 15.30'a geliyor. Pazartesi günü hemşirelik tarihi sınavım var. Ona çalışacağım. Çok fazla slide var zaten. Çok fazla konuşmadan derse geçmek istiyorum. Bu vlog sanırım haftalık olacak şekilde ayarlamayı düşünüyorum ama çok uzun olacak gibi olursa da iki part şeklinde çekmeyi düşünüyorum. Gidişata göre bakacağız. Çok fazla konuşmadan başlayalım derse. Zaten çok fazla geç kaldım. İlk slaytımı bitirdim. Toplamda 13 slayttan sorumluyuz sınavda. Ben bir kalkayım, bir hava alayım falan. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Minik bir açı değişikliği yaptım. Işıktan dolayı ışığın altına geldim. Tam şuradaydım sabahtan. Saatlerimiz şu anda 9.30'u göstermekte ve kahvemi aldım. Geldim. Gece uzun sürecek. Bakalım nereye kadar gelebileceğim bilmiyorum. Çok fazla konuşmadan devam edeceğim.
Bu vlog nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Nasıl bir video olacak onun hakkında da hiçbir fikrim yok. İlk defa haftalık video çekmeye deniyorum. Umarım güzel olur. Umarım seversiniz. Yorumlarınızı tekrar söylüyorum. Yorumlar kısmında bekliyorum. O zaman başlayalım. Selamlar tekrardan. Sadece iki tane şeyim kaldı. Saat şu an 2 ve ben bitmiş durumdayım. Şimdi kapatacağım. Çok fazla bu halde konuşmak istemiyorum. Yarın görüşürüz. 29 Kasım Pazar gününden tekrardan merhaba arkadaşlar. Saatlerimiz şu anda 1'e geliyor. 1 civarında. Yani öğle vakti. Makarna hazırlamayı düşündüm. Evde diğerleri yok. Yemek yiyip derse geçeceğim. Ve makarna pişireceğim. Ahmet Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bir şey söyleyeyim mi? Ben makarna yapmadım daha önce. Gerçekten. Diğerlerini yapıyorum. Diğer tarifleri falan. Biliyorsunuz YouTube kanalımda da var zaten. Ama daha önce hiç makarna pişirmedim. O yüzden şu an makarna nasıl yapılır videosu izleyeceğim.
Yani çok zor bir şey değil de hani suyu kaynatıyorsun, içine döküyorsun, o kadar falan. Yine de bir bakmak istedim. O yüzden makarna yapacağız. Hemen bakıp geliyorum ona.
Yani çok da zor değilmiş aslında. Dediğim gibiymiş aynısı. Sebzeli makarna yapacağım. İçerisine normal makarna katacağım biraz. Böyle karışık bir şey olacak. Geçen gün marketten almıştım. KPSS'ye gittim gün. Bu arada KPSS'ye girdim. Onun hakkında da konuşabiliriz birazdan. Bir suyu koyayım. Kaynamaya bırakayım. Ondan sonra muhabbet edelim sizinle biraz. KPSS liseye girdim ben. Orta öğretime girdim yani. Çok zor değildi aslında. Türkçe matematik kısmı çok zor değildi. O şekilde söyleyeyim. Diğer kısmına, yani genel kültür kısmına çalışmadığım için tarih, coğrafya ve vatandaşlık kısmını yapamadım pek. Yani bilmiyorum sonuç nasıl gelecek. Onun hakkında da buradan duyuru yaparım büyük ihtimalle. Beraber bakarız sonucuma da. Bir önceki günlük vlogda şey söylemiştim. Sizden yorum istemiştim videonun altına atmanız için motive oluyorum diye söylemiştim. Birçok yorum gelmiş. Şuralara iliştiririm şimdi. Çok çok teşekkür ederim bunlar için. Bu şekilde yorumlar beni gerçekten mutlu ediyor ve yeni video çekmek istiyorum. Ciddi anlamda. Bundan sonra video çekeceğim. Bunu da tekrar söyleyeyim. Ahmet Mutfak'ta serisinin de devamının gelmesini istiyorum aslında. Aklımda bir sürü tarif var videoyu çekmek istedim. Fakat şu anda evde un yok. Ondan dolayı tarifler gelmiyor aslında. Sıradaki videonun Ahmet Mutfak'ta olmasını istiyordum. Babamın un almasını bekliyorum. Ondan sonra tariflere devam edeceğiz. Makarnalar bu şekilde. Domatesli, kırmızı olanlar domatesli olanlar. Yeşiller ıspanaklı, diğerleri de normal sade makarna. Ve bir de şunlardan, yani şöyle bu tip makarnalardan atacağım içine. İkisini karıştıracağım. Bir de salata yapmayı düşündüm.
Yemeğimi yedim şimdi. Masayı da dün akşamki yerden eski yerine, yani normaldeki yerine getirdim. Şimdi çalışmaya başlayacağım. Planımı da programı yani şuraya ya da şuraya bir yere bırakırım. Çalışırken göstereceğimi düşünmüyorum. Böyle biraz daha vlog tarzında bir video olsun istedim. O yüzden akşam görüşürüz büyük ihtimalle. Pazartesi günden yeniden merhabalar. Saatlerimiz 21.43, yani ertesi gündeyiz. Dün çok fazla çekemedim. Bugün de akşamüstü kendime küçük bir atıştırmalık hazırladım. Büyük ihtimalle videonun önceki kısmında izlemişsinizdir diye düşünüyorum ama onu koymuşumdur. Daha sonra 1 saat kadar falan uyudum. Ders çalışacağım şimdi. Saatlerimiz 10'a geliyor. Bayağı bir oldu hatta. Anatomi çalışacağız. 5 Aralık saatlerimiz 23.24'ü göstermekte şu anda. Yeniden hepinize merhaba arkadaşlar. Yaklaşık 2-3 gündür yokum. Sanırım en son gece ders çalışırken bırakmıştım ya da gündüz olabilir. Hatırlamıyorum bile yani onu. O kadar süre geçti aradan. Uykusuz kaldım geceler oldu vize haftasından dolayı. Halim falan yoktu, o yüzden pek açmadım kamerayı. Şimdi birkaç bir şey söyleyeceğim. Bu arka plana son bakışınız olacak. Arka planda birkaç değişiklik yapmaya karar verdim. Bir sonraki videoda büyük ihtimalle o olur. O yüzden diğer videoyu izlemeyi sakınlıkla unutmayın. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve beni desteklemek için yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.